Şimdi ise çocuklarım sizlerle beraber 2. sınıf toplama işlemi toplamı tahmin etme. Aslında bu yöntem 1. 2. sınıf, 3. sınıf fark etmez. Her sınıf seviyesinde aynı yöntemdir. Toplama işlemi toplamı tahmin etmede birincisi ilk önce normal işlemi yapıyoruz. Tahmin ederken sayıları en yakın onluğuna yuvarlıyoruz. Tabii bunun için neyi bilmemiz lazım? Sayıları en yakın onluğa yuvarlamayı bilmemiz lazım. Yukarıda gördüğünüz en yakın onluğa yuvarlama videosunu izleyerek bu konuyu tekrar edebilirsiniz. Şimdi 32 ve 24 ilk önce gerçek toplama yapalım. 32'ye 24 ekleyeceğim. 2'ye 4 eklersem birler basamağı ile birler basamağını topluyorum. 6 eder. 3'e 2 eklersem 5 eder. 32 ile 24 topladığımda toplam kaç? 56. Tahmin ederken ise şimdi 32'nin en yakın onluğu nedir? Birler basamağı 2. 5'ten küçükse küçük onluğa yuvarlanıyor. Yani 30'a yuvarlıyorum. 24'ü en yakın onluğa hangi onluğa yuvarlıyorum? 24, 4, 5'ten küçük 20'ye yuvarlayabilirim. Topluyorum. 3 onluk, 2 onluk yani 30'a 20 ekledim. 50 eder. Gerçek sonucum 56. Tahmini sonucum 50. Şimdi senden sorularda farkını sorarsa gerçek sonuçla büyük olandan küçük olanı çıkartıyorum. 56'dan 50'yi çıkarttığımda 6'dan 0 çıktı 6, 5'ten 5 çıktı 0. 6. Fark 6. Gerçek sonucu buldum. Tahmini sonucu bulmak için sayıları en yakın onluğa yuvarlayarak topladım. Şimdi diğer işlemimizi yapalım. 28 ve 46'yı toplayacağım. 28 ve 46. İlk önce gerçek sonucu bulalım. 28'e 46 ekleyeceğim. 8'e 6 eklersem 14. Elde var 1. 2, 4 daha 6. Bir de komşum verdi 7. 74. Gerçek sonucum 74. Tahmini sonucu bulmak için 28'in en yakın onluğu 8 5'ten büyük olduğu için 30'a yuvarlanır. 46 6 5'ten büyük olduğu için 5 ve 5'ten büyükse bir sonraki onluğa yuvarlanıyor. 50. Topluyorum. 0, 3, 5 daha 8, 80. Bakın tahmini sonucum da 80. Şimdi aradaki farkı nasıl bulacağım? 80'den gerçek sonucu çıkartacağım. 74'ü çıkartıyorum. 0'dan 4 çıkmaz. Komşumdan bir onluk aldım. 10'dan 4 çıkarsa 6. Fark 6. Tesadüf olarak birinci örnekle aynı sonuç çıktı. Şimdi diğer örneğimizi yapalım.
18 ve 73'ün gerçek sonucunu bulalım. 18'e 73 ekleyeceğim. 8, 3 daha 11. Elde var 1. 1, 7 daha 8. Bir de komşum verdi 9. Gerçek sonucum 91. 18'in en yakın onluğu kaçtır? 8, 5 ve 5'ten büyük olduğu için, 5'ten büyük olduğu için 20'ye yuvarlanır. 73. 73'ün birler basamağı 5'ten küçük olduğu için 70'e yuvarlanır. 20'ye 70 eklediğimde ise 90. Bakın tahmini sonucum da 90 etti. İkisinin arasındaki farkı nasıl bulacağım? Gerçek sonuçtan tahmini sonucu çıkartacağım. 91'den 90 çıktığında 1'den 0 çıktı 1, 9'dan 9 çıktı 0. 1. Fark 1. Gördüğümüz gibi gerçek ve tahmini sonuçları bularak farkını bulabiliyorum. Gerçek sonuç aynı şekilde toplamaları yapıyorum. Tahminde ise sayıları en yakın onluğuna yuvarlayarak işlem yapıyorum. Şimdi ise size yıldız soru soracağım. 38'e 35 ekleme. Tahmini ve gerçek sonuç arasındaki fark kaçtır arkadaşlar? Bunu yorumlar kısmına açıklayarak yaparsanız sevinirim. Bu dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.